Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Diş hekimi Alperen Kaya, Aksaray'da Kaya Dental Diş Polikliniği'nde yaklaşık 1,5 yıldır hizmet vermekteyiz. Kliniğimizde her türlü tedavi yapmaktayız. İmplant tedavisi, protez tedavisi, çocuklarla ilgileniyoruz, yetişkinlerle ilgileniyoruz, dolgu, kanal tedavisi gibi birçok alanda başarılı bir şekilde tedavilerimizi yapıyoruz.
Peki hocam, yaz mevsimi geldi, havalar 30 derecenin üzerine çıktı. Vatandaşlarımız soğuk sular, buzlu yiyeceklerle artık giriş yaptı yaza. Ama bunun diş üzerinde bazı etkileri de var. Bunun ne gibi etkileri var? Çocuklar için özellikle, yaşlılar için, takma diş takan yaşlılarımız için onların nelere dikkat etmesi gerekiyor? Bize biraz bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle şimdi yaz aylarında tabii ki soğuk içecekler bize hepimizi ferahlatan şeyler. Ancak bunların soğukluk derecesi birazcık önemli. Yani çok aşırı soğuk olduğu zaman dişlerimizde ufak tefek çok mikro düzeyde çatlaklar meydana gelebilir. Bu çatlaklar anında fark edilmeyebiliyor ama ilerleyen dönemlerde bu sürekli tekrarlandığı zaman bu çatlaklar yavaş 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 büyüyüp diş üzerinde hassasiyet meydana getirebilir. Diş minesinde ufak çatlaklar ya zamanla büyüyerek kırıklara yol açabilir. Yani dişlerimiz için aşırı soğuk içecekler biraz zararlı. Yalnız tabii ki de soğuk derecesine göre daha böyle ılığa yakın soğuk içecekler içersek herhangi bir problem olmayacaktır. Çok asitli gazlı içecekler, asitli içecekler, bunların asitlik derecesi soğudukça artar ve çok soğuk içildiği zaman da yine aynı şekilde dişlerde aşınmaya, çocuklarda özellikle diş çürüklerine neden olabilir. Yani bunlar tüketilmeli ama hem miktarı ayarlanmalı, hem soğukluk derecesi ayarlanmalı, hem de tüketildikten sonra dişler fırçalanmalı, bakımı yapılmalı. Çocuklarda özellikle aylarında dondurma da tüketiliyor bol miktarda, işte çok buzlu yiyecekler de yeniyor. Bunlar için hani yapabileceğimiz şey, çocuğumuz bunları yedikten sonra bir yarım saat kadar sonra dişlerini fırçalaması gerekiyor. Eğer çocuk çok küçükse yardım ederiz yetişkin olarak, hani ebeveynleri olarak bir yardım ederek çocuğa güzelce fırçalatılabilir dişleri. Eğer hani çocukta çok uyumsuzluk oluyorsa eğer ailecek bir fırçalama yapılabilir. Günde birkaç sefer özellikle yemeklerden sonra böyle tatlı yendikten sonra dondurma gibi olabilir, meyve suyu gibi olabilir. Bunlar yendikten, içildikten sonra bir yarım saat kadar sonrasında ailecek bir diş fırçalaması yapılırsa o zaman hani çocuk için de psikolojik olarak da bunun yapılması gerektiğini daha net anlar ve ona göre çok daha rahat bir şekilde hem psikolojik olarak hem ailede böyle bir kural olduğu için hani yapılmasının daha doğru olacağını anlayacaktır. Çocuğa direkt hani şunu yap dendiği zaman çocuk çok yapası gelmiyor doğal olarak. Çocukları hepimiz biliriz, biraz Hani hepimiz çocuktuk, öyle söyleyeyim. Biraz çocuklarda böyle bir durum olabiliyor. Zorlandığımız zaman geri tepebiliyor. O yüzden hani eğer hani yaptıramıyorsak çocuğa bunu fırçalatamıyorsak kesinlikle ben şunu öneriyorum. Ailecek fırçalama saatleri yapabiliriz. Bir de bu yiyeceklerin tatlı olsun, işte soğuk içecek olsun, kola olsun vesaire belli saat aralarında içilmesi, yenmesi daha uygun olacaktır. Belli saat aralarında yenip içilirse eğer o saat aralarından bir yarım saat kadar sonra da dişler fırçalanır. O zaman hani çok daha düzenli bir şekilde hareket etmiş oluruz.
Peki diş implantları olanlar, takma diş takan orta kesim ve yaşlı kesim vatandaşlarımız nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi takma dişler genelde bu takıp çıkarma seyyar protez dediğimiz protezlerden kullanan kişiler için ya soğuk çok fazla bir etkisi olmayacaktır. Ama hani o protezlerde de şöyle bir durum olabiliyor. Yine bu yediğimiz içtiğimiz yiyeceklerden kalan yiyecek artıkları vesaire bu protezlerin etrafında birikebiliyor. O birikenleri ara ara temizlemekte fayda var. Gün içerisinde birkaç sefer çıkartıp güzelce fırçalayabilirler onu. O şekilde tekrardan kullanabilirler. Ama hani dediğim gibi yine de çok aşırı soğuklardan özellikle yaz aylarında biraz uzak durmakta fayda var. Ilığa yakın soğuk olursa hiçbir zararı olmaz. Her şeyi tüketebilir.
Kütür buz yiyen vatandaşlarımız var.
Evet, o buz ısıran çok buz dondurmalar oluyor. Onları yiyen özellikle onlar da çok soğuk ve sert olduğu için bazen dişlerde kırılmalara yol açabiliyor.
Kalıcı hasar olur mu?
Olabiliyor bazen. Diş kırılmalarıyla karşılaşabiliyoruz. Benim bu konuda çok hastam da oldu. Hani buz yeme alışkanlığı olan insanlar oluyor. Hani bundan biraz vazgeçmek gerekiyor açıkçası. Hem çok sert, taş gibi bir vaziyettedir. Buz yani çok yumuşak bir şey değil. Hem de çok soğuk olduğu için ağız içerisinde o dişi üzerindeki o mine tabakasına illaki zarar verecektir. Hani bundan kaçınmakta fayda var.
Teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.